Dolma alsana, seversin sen.
Yo, son günlerde hiç iştahım yok.
Sıcaklar etkiliyor tabii.
Çok.
Buyurun.
Oo Elif.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Lütfen rahatsız olmayın.
E buyur o zaman, geç otur. Nesrin.
Kusura bakmayın, habersiz geldim.
Ne demek canım, burası senin de evin.
Çok sevindik.
Hele ben.
Ee ne haber?
Sormayın, nişanlım kayıp yine. Arıyorum, telefonu da kapalı.
Şu anda bir iş görüşmesinde.
Behlül.
Evet Behlül. Holdingin işleri için koşturuyor bu gece.
Bana bir şey söylemedi de merak ettim.
İyi ki söylememiş, yoksa gelmeyecektin.
Bakın size kimi getirdim.
Aa geldi.
Behlül.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin. Nerelerdesin? Nişanlının gözü yollarda kaldı.
Otursanıza.
Yok. Amca konuşalım mı biraz?
Tabii. İzninizle. Ee, çalışma odasına geçelim.
Ya ne oluyor gelir gelmez?
İş konuşacağız taklım.
Ara mı verdin?
Evet. Çok sıkıldım.
İyi yapmışsın.
E madem iş konuşulacaksa senin de yanlarında olman gerekmiyor mu?
Gerek olsaydı söylerlerdi.
Bundan isteyen?
Ben tabii ki.
Al bakalım.
Arkadaşımın babası olduğu için samimi bir ortam oluştu tabii.
Sonuçtan haber ver.
Sonuç... Anlaşma sağlandı.
Ne? <laughs>
Batman'daki arazinin bir kısmı karşılığında buradaki arazi senin amca.
Hilmi Önal'ın durumu?
Bu anlaşma onunla ortaklıklarını bitirdikleri takdirde imzalanacak.
İşte bu. Adnan Ziyagil'i alay etmek neymiş görsün bakalım. Aslanım benim, büyük bir iş başardın.
Sana bir faydam olduysa ne mutlu bana.
<laughs> Numaracı. Ne yaptığının farkındasın sen de. Gel buraya. <laughs> Sana güveneceğimi biliyordum. Aferin sana. Aferin oğlum.
Nihat'a söyleyecek misin şimdi?
Tabii, bilmesi lazım. Gel.
Toplantı çabuk bitti.
Evet. Nihat, projeye hemen başlayabiliriz. Behlül'ün sayesinde arazi yine Ziyagil Holding'in oldu.
Vay Behlül.
Büyük başarı. Çok büyük.
Tebrikler.
O konuda kimseyle pazarlığa oturmayacağınızı söylemiştiniz.
Pazarlık etmedik. Semiyer Holding'e kendi şartlarımızla gittik, kabul ettiler.
Ortakları nasıl razı ettiniz?
İlk şartımız ortakları devre dışı bırakmaktı.
Bir dakika. Siz şimdi Hilmi Önal'ı yine devirdiğinizi mi söylüyorsunuz? <laughs> Bunun şerefine içelim o zaman. <laughs>
Hay hay.
Tebrik ederim.
Teşekkürler. Hepimiz için iyi oldu değil mi?
Behlül yüzünden canın sıkkın.
Nereden çıktı canım? Yok öyle bir şey.
Benim bile canım sıkıldı. Senin bozulman haydi haydi normal. Hele bunlar konuşmak için çalışma odasına kapandıklarında sinir oldum. Olaydan herkesle birlikte haberin oldu. Sana yapılan ayıptı.
Dalga mı geçiyorsun, ciddi misin anlayamadım. Beni Adnan Bey'e karşı dolduruyor musun?
Hayır canım, ne münasebet. Ama Behlül seni ekarte etmeye çalışıyormuş gibi geliyor bana. Bozuluyorum açıkçası.
İş hayatında duygusallığa yer yoktur sevgilim. Başarı önemli. Sonuç önemli.
Sen Adnan Bey kadar katı değilsin daha. Babanın düştüğü duruma üzülüyorsun.
Adnan Bey kadar güçlü değilim. Bütün mesele bu.